Dövme sanatçısı Can Gürgül ile birlikteyiz. Can, teşekkürler kabul ettiğin için.
Rica ederim, ne demek.
Bir insan neden dövme yaptırır?
Aslında dövmenin kökenine baktığımız zaman yani binlerce yıllık bir tarihi var. Aslında bunun üzerinde durmak lazım biraz. O zamandan bu yana aslında neden yapıldığı ile ilgili. Yani mesela kabilelerin kendi kabilelerini diğer kabilelerden ayırmak için vücutlarına bıraktıkları izlerden bahsedebilirim bununla ilgili. Yani işin özeti farklı olma arayışı.
Dövmesi olanların da olmayanların da aklındaki en büyük soru işaretlerinden biridir herhalde pişmanlık. Senin gözlemlerine dayanarak hangi tür dövmelerin genellikle pişmanlıkla sonuçlandığını gördün?
Yani benim gözlemleyebildiğim kadarıyla küçük dövmeler daha fazla pişmanlıkla sonuçlanıyor.
Sen yurt dışında da birçok farklı yerde bulunmuş bir dövme sanatçısın. Bu açıdan baktığımızda yurt dışıyla ve Türkiye ile kıyasladığında bir dövmenin dinle olan ilişkisini nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, Avrupa'nın çeşitli yerlerinde çalışma fırsatım oldu. Din anlamında aşırı koyu Katolik yerlerde de çalışma fırsatım oldu. Yine çok daha esnek, çok daha insanların rahat, din anlamında çok daha rahat olduğu yerlerde de çalışma fırsatım oldu. Kıyaslayabilirsem şayet din anlamında en çok soru işaretinin, bilinmezliklerin ve spekülasyonların olduğu yer sanırım Türkiye. Çünkü mesela ilk başta bu konu açıldığı zaman konuşulması gereken şey abdest konusu. Bilim adamlarının ve din adamlarının burada örtüşemediği, hemfikir olamadığı bir konu var. Bilim adamlarının sürekli din adamlarının sürekli vermiş olduğu fetvalarda dövme yapılmış derinin abdest tutmayacağı ile ilgili kendi fikirleri var. Aslında bunlar bilimle bağdaşmayan açıklamalar. Çünkü zaten dövmenin kendisine baktığımız zaman, ne olduğuna baktığımız zaman dövme dediğimiz şey kılcal mikron kalınlığında iğnelerin bir araya gelmesi ve bu iğnelerin girip çıkarak derinin dermis dokusuna, yani bu aşağı yukarı 3. tabakası derinin pigment bırakması prensipte dövmedir. Bu bağlamda üzerinde daha canlı deri olan ve üzerinde hatta ölü deri olan kıl dokularının olduğu deri katmanlarının canlı kalabilmesi tabii ki çok normaldir ve eğer deri zaten katmanları yaşayamazsa, ölürse zaten cilt kanseri olursunuz. Zaten yaşayamazsınız deri nefes alamazsa. Bu bağlamda zaten en pratiksel şekilde baktığımız zaman üzerinde kıl çıkabilen bir deri, dövmeli bir deri haliyle çok rahat bir şekilde abdest, prensip olarak abdest alınabilecek bir deridir.
Aslında tabii dinden bahsederken bir yargısal bir profil çizdin. Dövme yaptıran insanların dövme ve öncesi ve sonrasındaki düşüncelerinin değiştiğini gördün mü? Veyahut da bu konuda neler gözlemledin?
Yani bu konuyla ilgili aslında en çok gözlemleyebildiğim şey insanların acıyla ilgili önyargıları olması. Bu tabii bölgeden bölgeye çeşitli değişiklikler gösterebilse dahi bazı belli başlı en çok dövme yaptırılan bölgelerle alakalı tabii ki yanlış duyumlar ve önyargılar olabiliyor ve insanlar bu önyargılarla dövme koltuğuna oturabiliyorlar. Ve tam yani dövme başladığı sırada da bunları gözlemlediğim kadarıyla genelde ha bu muymuş tarzı tepkiler alabiliyorum.
Dövme yaptırma yaşı hakkında ne düşünüyorsun peki?
Bana sorarsanız zaten yasal tedbirler uygulanmıyor bu konuyla ilgili. Ben kendi müşterilerimin çocukluk tecrübelerinden bahsetmek istiyorum. Mesela ben hiçbirinden daha önce reşitlikle alakalı bir belge istendiğini ya da beraberinde bir veliyi getirmesi gerektiğini duymadım. Keza ben de 16-17 yaşında ilk bir dövme stüdyosuna girip dövme yaptırmak istediğimde bana da kimse reşit miyim diye sormamıştı. Ama bu yurt dışında böyle değil. Yurt dışında bununla alakalı gerekli belgeler doldurulması gerekiyor. Yanınızda velinizi götürmeniz gerekiyor. Ama bence bunlar da yeterli değil. Bence bir bireyin dövme yaptırabilmesi için en azından kendi fikirleriyle istediği dövmeyi karar verebilmesi için kesinlikle en az 21 yaşında olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki, büyük dövme mi küçük dövme mi?
Büyük dövme.
Son soru, neden Burhan Altıntop?
Burhan Altıntop olayı çok derin. <laughs> Yani ben dizi başladığından beri, Avrupa Yakası dizisi başladığından beri en büyük hayranlarından biriyim dizinin. Çarşamba günlerini iple çektiğimi çok net hatırlıyorum o yıllarda. Sanırım birazcık da zihinsel tembellikle de alakalı olabilir. Başka bir diziye başlayamadım o yıldan beri. Resmen başka hiçbir şey izleyemedim. Ve hala çalışırken de o diziyi seyrediyorum. Haliyle Burhan Altıntop dizinin en büyük karakteri olduğu için en büyük tutkum. Ama sanırım bu Avrupa Yakası ve Burhan Altıntop takıntısının bu kadar büyümesinin sebebi benim yurt dışında geçirdiğim günler. Ben yurt dışındayken haliyle her ne kadar şikayet etsek de yaşadığımız koşullardan, bulunduğumuz ortamlardan insan kökünü ve şeyini bir şekilde hissetmek istiyor bulunduğu uzak diyarlarda. Ve haliyle ben de çalışırken beni en çok evimde hissettirebilecek şey olarak Avrupa Yakası'na sarılmıştım. Çalışırken sürekli Avrupa Yakası dinliyordum. Haliyle izlemiyordum Allah'tan. <laughs> Şu an hala çalışıyor olabilmemin sebebi Allah'tan sadece dinliyor olmam. O günlerden bu yana hala neredeyse bir takıntı haline dönüşmüş şekilde devam etmekte. Her bölümü en az 100 kere izlemişimdir, reel bir rakam vermem gerekirse.
Çok teşekkür ediyoruz Can, sorularımızı cevapladığın için.
Rica ederim. Çok ben teşekkür ederim.